Trafiği acayip yoğundur.
Allah Allah.
Söz konusu eşek kim bilir sudan ne zaman döner.
Bak sen. Ee, yavrucuğum.
Söyle reis.
Eleman Bey dayak yemek için bizden randevu almış mıydı? Şu randevu defterine bir baksana lütfen.
Bakayım reis.
Hı.
Ha, bugün kimselere randevu vermemişiz reis. Bir tek Mehmet Ali Birand'a sözümüz var. Oturup otuz ikinci gün seyredeceğiz.
Bakın bu yaptığınız insanlık suçu. Sizin yüzünüzden Avrupa topluluğuna giremeyeceğiz.
Allah.
Kültigin abi!
Bak sen.
Kültigin abi! Kültigin abi!
Hemen lan!
Abi fena dallaması var ya, hostes yengeni su istasyonunda gördüm. Herif galiba hostes yengeyi götürüyordu.
Salak herif! Sen ne biçim konuşuyorsun lan yengen hakkında böyle böyle ha?
Ama abi.
Yürüyün gidiyoruz lan. O zibidinin Time dergisinin listesindeki yerini beş puan aşağı düşürmek boynumuzun borcudur artık. Hadi.
Ben ne olacağım?
Görmüyor musun lan salak, işimiz var. Dur lan. En iyisi sen de bizimle beraber gel. Ben ikinizi birden aradan çıkarayım. Hem böylesi daha ekonomik olur he? <laughs> Yürü lan yürü. Yürü. Salak ya salak.
Buyurun buyurun. Geçin şöyle.
Teşekkür ederim. Buongiorno.
Buyurun Cazibe Hanım. Ee, bir kahvemiz için. <laughs>
Aa, ayol siz deminden beri Romalı Cazibe Hanım'ı mı bağırıyordunuz öyle?
Yok mu Zeynep? E, Gaffur Efendi mahkemeden karar mı ne almış onu gösteriyordu.
Aa, bu yaşlı moruk da başımıza bela oldu. Herifin işi gücü yok, bizimle uğraşıyor.
Ha, keşke benim belalım da böyle olsa. Benim başımda sizinkinden çok daha büyük bir bela var.
Hayrola Cazibe Hanım? Nedir bu bela?
Kubat. Hatta bilinen adıyla Büyük Kubat. Çok belalıdır Büyük Kubat.
Büyük Kubat mı? Huy, niye ona Büyük Kubat diyorlar ki?
Belki elleri falan büyüktür de ondan.
Yo hayır. Kubat eskiden futbolcuydu. Bilirsiniz futbol takımlarında aynı isimden iki futbolcu olduğu zaman birine büyük denir. Yani hani Cimbomlu Büyük Hakan gibi.
Ee, seninle ne alıp veremediği var?
Kubat benim uzatmalı belalı dostum. Çok belalıdır. Benden önceki dostunun yüzüne kezzap atıp ensesini de tuz ruhuyla olmuş.
Bayağı temiz bir herif desene. <laughs>
Aa, aa. Ondan daha öncekine de çok sinirlenmiş, rendelemiş.
E anam sen de nereden buldun bu belalı adamı?
Ah, hiç sorma.
Nasıl tanıştınız bu büyük adamla?
Ah, Kubat'la jübilesinde tanışmıştık. O zamanlar böyle pis bir herif değildi.
Büyük Kubat çok yaşa. Ya ya ya. Büyük Kubat çok yaşa. Ya ya ya.
Ay ay, aksi gibi annem de bir haftalığına kız kardeşim Tornolu Mukaddes'e gitti. Yani evde yalnızım.
İşin zormuş. Anlattığına göre herif de bayağı belalıymış. Ne yapacaksın?
Kubat her ne kadar belalı bir herif olsa da racon sahibidir. Evli bir kadına asla ilişmez. Yani ondan kurtulmak için sahte bir kocaya ihtiyacım var.
Nasıl yani? Bu sahte koca, sahte para gibi suç olmasın sakın.
Sahte dediğim yani bana bir geceliğine geçici bir koca lazım.
Ya Romalı Cazibe abla, bir gecelik evlilik için şimdi kalkıp nikah kıyacaksın, düğün yapacaksın, yeni ev eşyaları, yatak odası takımı falan alacaksın. Bir gece için bunca masrafa, yorgunluğa değer mi?
Salak lazım olsaydı bunu al derdim ama.
Ee, siz acaba Memnun Bey'i veya İsmail Bey'i bana ödünç olarak verebilir misiniz?
Ne? Ne?
Ne?
Eleman! Eleman neredesin? Hangi cehenneme kaytardın yine? Çık ortaya stupid! Türkiye'nin bir numaralı sorununu gördün mü Burcu?
Kimi soruyorsunuz anlamadım efendim.
Kim olacak? Türkiye'nin irticadan bile daha önemli sorunu elemanı soruyorum. Nerede kaldı bu El Nino faciası?
Gelmek üzeredir efendim.
Beyzademiz gelince söyle, hemen beni görsün. Ona Amerika'da kaytaran fast food elemanlarına verilen cezanın nasıl bir şey olduğunu bizzat kendim, mi göstermek istiyorum.
Nasıl bir ceza müdürüm?
Elemanı önce tepeden tırnağa ketçap ve mayoneze bulayıp sonra da üzerine tüy döküp sokaklarda gezdireceğim. Do you understand me?
Yes sir.
Hayır, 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 hayır.
Yeter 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 susun artık, yeter susun. Hadi bakayım çocuklar, çıkın dışarı. Deli misiniz siz? Bu kadar bağırmanın ne alemi var?
O zaman yukarı koca olarak İsmail abi gitsin, biz de bağırmayalım. Değil mi? Evet. Memnun bu evde daha çok lazım oluyor. İsmail abiye bir kadının, Memnun'a üç kadının ihtiyacı var.
Evet evet. İsmail ağabey gitsin.
<laughs> Yok ya, bence siz hepiniz toptan gidin yukarı, birazcık da orada kalın.
Orada hepimiz nasıl kalalım be yenge? Roma'nın meşhur Cazibe Hanım'ı benim askerlik arkadaşım mı?
Ee, e, o zaman ben tek başıma gideyim.
İsmail?
Ya abi, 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 abi ben ben ne diyorum? Hadi beni de şaşırttı.
Si, ne olur hadi aranızda anlaşıp bir karar verin artık. Alt tarafı bir geceliğine. Benim belalım gelip evli olduğumu görünce çekip gidecek.
Peki Romalı Cazibe abla, al götür Memnun'u. Aa, ne var sanki be? Farz edin Memnun bu gece benim koynumda. Sizin için ne fark ediyor ki?
Huy, bu kafiye eskiden sıradan bir salaktı. Şimdi salaklığın felsefesini yapmaya başlamış.
Aslında evet. Ha kafiye ha Romalı cazibe, ne fark eder ki?
Yok ya, madem fark etmiyor sen göndersene kocanı.
Barella, si mamma mia. Saçmalamayın. Ben kocanızın bana gerçek kocalık yapmasını istemiyorum. Sadece kocalık rolü için istiyorum.
Hah bakın, rol mü sadece? <laughs>
Demek sadece kocalık rolü ha?
Kesinlikle.
Yani başka bir şey olmayacak mı?
Asla.
Size ev telefonumu vermiş miydim hostes hanım?
Evet.
Efektif olarak telefonunuzu bekleyeceğim. Fenasi derseniz bizim evde beni herkes tanır.
İlahi fenasi.
Kaçmasana lan! Gel buraya.
Gidiyor lan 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 değil.
Kaçmasana lan, gel lan buraya. Delikanlı mısın ulan sen? Lan,
Ne işi var bu dallamanın burada?
Ne iş olacak, su almaya gelmiş.
Gir lan içeri.
Söyle ona bir daha böyle sudan sebeplerle bu dükkana gelmeyecek.
Saçmalama Kültigin, burası su istasyonu. Başka hangi sebeple gelecek ki?
Allah Allah.
Hem size ne? Bıraksanıza çocuğun peşini.
Öyle deme yenge. İti var, uğursuzu var. Her önüne gelen dükkana alınır mı?
Üç.
Söyleyenlere de bak. Müşterilere sabıka kaydı mı soracağım.
Kızım görmüyor musun ya? Herif sana resmen sarkıyor ya.
Ha, kartal kalkar, fenası sarkar.
Seni ne diye enterese ediyor ki?
Ben hostes hostes. Sen böyle Monica Lewinsky gibi kuyruk sallamazsan o dallama bir daha buraya gelmez.
Terbiyesiz.
Bu karı sana yaramaz reis. Vazgeç bu karıdan.
Doğru valla.